UFOLOJI 101 Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzaylı kaçırılma ile ilgili ikinci videomuzu yapıyoruz. İlk videonun sonuna doğru ben David Jacobs'un kitabından giriş yapmıştım. Şimdi bu kitabın daha detayına gireceğiz. Tabii kitap yaklaşık gördüğünüz üzere 300 sayfalık bir kitap ve 300 sayfalık kitap boyunca kaçırıldığını iddia eden insanların bir hipnoz tekniği olan regresyonla anlattıkları yazılıyor. Ben anlatılanlardan size özet hazırladım. Hatta merak edenler için burada hipnoz seansında konuşulanlar tek tek yazılıyor. Ben bu kitaptaki isimleri toplamaya kalktığımda işin içinden çıkamadım diyeyim ama ana hatlarıyla karşılaşacağınız isimleri buraya yazdım. Bireysel olarak ben bu konuyu derin araştırmak istiyorum diyenler bu kişilerin adlarını yazarak hani kaçırılma olaylarının detayına girebilirler. Burada bu insanları kitap bilerek tanıtıyor. Burada amacı bu insanların akıl sağlığının yerinde olduğunu göstermek. İşte bilerek meslekleriyle tanıtıyor, yaptıkları işleri tanıtıyor. Önce uzaylıların insanları kaçırdığı mekanlardan bahsetmem gerekiyor. Bunlardan en geneli gece kaçırılmaları. Kitapta gündüz de kaçırılan bir vakadan bahsediliyor. Hatta bu olayı yaşayan kişi aslında bu tecrübeyi çocukken yaşıyor. Ama genellikle gece bir kaçırılma olayı var. İnsanlar geceliğin ıssız oldukları vakitte kaçırılıyorlar ve ıssız bir alanda kaçırılıyorlar. Genellikle eğer dışarıda kaçırma oluyorsa gece dışarıda ıssız yolda kaçırılıyor. Ya da gece arkadaşlarla yapılan doğada kamp gibi etkinliklerde kaçırılıyorlar. Ki bu arkadaşlarla yapılan kamp gibi etkinliklerde kişi bazen bireysel kaçırılıyor ya da grup şeklinde kaçırılıyor. Yine kişi gece de yalnız uyurken genellikle kaçırılıyor ki en yaygın olan da bu. Yine kişi hastane gibi sessiz binalarda nöbet tutarken bu durumlarla karşılaşabiliyor. Dediğim gibi bu kaçırılma olaylarının içinde en yaygın olanı uykuda kaçırılma. Ben bunun nedenini şuna bağlıyorum. Kişiler durumu hatırlasa bile uykuda kaçırıldığı için bu olayı rüya sanıyor. Kaçırılan kişilerin hani geneline bakıldığında çoğunun yalnız kaçırıldığı, eğer yanında eşi varsa eşiyle beraber kaçırıldığı gözlemleniyor. Beraber olduğu grupla ya da bilmediği bir insan grubuyla kaçırılma vakaları gene kaydedilmiş ama bunlar totale göre azınlıkta. Kaçırılma olaylarının en fazla olduğu yıllar 70'ler 80'ler yılları ki 70'lere şöyle parantez açmak istiyorum. Hayvan kaçırılmalarının da en yaygın olduğu yıllar bu yıllar. Yine kartları koyarım. Yer olursa bitiş ekranı da koyarım. Hayvan kaçırmaları videosu da bu kaçırma vakalarında incelenen bir başlık. Şimdi önce yataktan kaçırılma olayını özetlersek şöyle bir hikaye gerçekleşiyor. Kişi önce odaya ışık girdiğini görüyor. Bazıları da odada hani uzaylıları görmeden önce ışık topları görüyor. Daha sonra uzaylılar görülüyor. Genelde uzaylılar da tek gelmiyorlar. Yani genellikle 3-4 kişilik gruplar halinde kişiye geliyorlar. Sonra kişiyi kolundan tutup gemiye alıyorlar. Bazıları uzaylıları görmeden önce odada hayvan gördüklerini iddia ediyor. İşte bu hayvanlar kurt, baykuş, geyik ve maymun. Yani kayda geçenler bunlar.
İster yine yatakta olsun ister dışarıda olsun insanlar bir paralize olma durumu yaşıyor. Yani uyku felci dediğimiz durumu yaşıyor. Ben bunu yine uzaylıların kendini koruması için alınan bir tedbir olduğunu düşünüyorum. Kişi uzaylılar tarafından kaçırılma sürecini yaşadığında görünmez bir asansörle yukarıya çıktığını ifade ediyor. Kitapta anlatılan bir vakada bir grupla kaçırılma olayı var. Orada ise insanlar böyle bir alanda asansör açılıyor ve yerin altına indiklerini söylüyorlar. Yine kişiler uzaylılar tarafından soyularak inceleniyor. Şimdi bu hayvanları görme olayını ben daha önce Farah Yurdözü'nün videolarında denk gelmiştim. Bu arada bu kaçırılma olaylarının Türkiye'de nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsanız size sunabileceğim en iyi kaynak Farah Yurtözü'nün YouTube kanalı olacak. Buraya da ekranını koydum. Kendisi İsimsiz Sırlar Kulübü diye bir video serisi yapıyor. Bu video serisinde işte eğer uzaylılar tarafından kaçırıldığını düşünüyorsanız sizin hikayenizi anlatarak yorumluyor. Arabada ya da dışarıda kaçırılma ıssız bir yerde oluyor ve yine gece oluyor. Ben yine bunun uzaylıların kendilerinin güvenliğini sağlamak amacıyla seçilen bir zaman ve mekan olduğunu düşünüyorum. Yine uzaylılar kaçılacak kişiye ya da gruba böyle bir topluluk şeklinde yaklaşıyorlar. Yani bir baskın yapar gibi geliyorlar. Yine kişiler bu durumda paralize oluyor. Yalnız kitapta anlatılan tüm hikayelerde buna Betty Barney Hill olayını da ekleyebiliriz. Kişiler şu detay bilgiyi veriyor. Mesela diyorlar ki biz oraya neden gittiğimizi bilmiyoruz diyorlar. Ya da orada neden bulunmak istedim bilmiyorum diyorlar. Yani şöyle bir şey var. Bazıları diyor ki bir anda diyor geceliğin dışarı çıkmak istedim diyor. İşte hipnozu yapan kişi soruyor, hipnoterapist, neden çıkmak istedin diyor. Bilmiyorum diyor. Sadece çıkmak istedim diyor. Ya da işte hipnoterapist soruyor neden gecenin bir saati işte ıssız bir benzincide ya da ıssız bir markette bulundun diyor. O da bilmiyorum diyor. Yani böyle bir kişinin bilinç dışı orada bulunma durumu ifade ediliyor. Buna işte yabancılar mind controlling deniyor. Yani zihin kontrolü de belki uzaylıların insanları belli noktaları bilerek getirttirdiği de düşünülüyor. Bu arada Betty Barney Hill olayı benim bu David Jacobs'un kitabında anlatılmıyor. Onu ayrıca yazılan kitapta anlatacağım. Kişiler yine uzaylılar tarafından soyularak inceleniyorlar. Kaçırılmaların süresi tüm anlatılan hikayelerde 1 ile 3 saat arasında değişiyor. Kişi bazen oluşan zaman kaybını fark ediyormuş. Peki uzaylılar insanlara nasıl test yapıyor? Bir kere kitap boyunca ne reptilyan uzaylı görüyorsunuz ne de insansı uzaylı görüyorsunuz. Burada kitapta small beings ve tall beings deniliyor. Yani küçük ve uzun varlıklardan bahsediliyor. Ben uzaylı türleri videomda bahsetmiştim. Grilerin de aslında birçok türü var diye.
Burada aslında kişilerin anlattığı o küçük varlıklar ve büyük varlıklar bildiğimiz griler. Bu grilerin küçük olanları insanlara test yapanları, büyük olanları da bu teste dahil oluyor ama genellikle bu küçük varlıkların yaptığı testleri yönetiyorlar. Küçük varlıklar hemen insanların soyunmasını istiyor. Eğer insanlar soyunmaya direnirse küçük varlıklar bu insanları soyuyorlar. Vücutlarının her bir yerini incelediklerini söylüyor kaçırılanlar. İşte saç, tırnak, deri örneği alıyorlar. Deri örneğinden kastedilen de şu: bisturi gibi keskin bir bıçakla derinin üstündeki kıllar ve derinin bu keselende çıkan ölü tabakası alınıyor. Burada kişinin canı yanmıyor. Bazı insanlar kollarının ve bacaklarının masaya bağlandığını söylüyorlar ki ben yine bunun güvenlik amaçlı olduğunu düşünüyorum. Yine süreç boyunca bu küçük varlıklara sorular sorduğunuzda bu varlıklar cevap vermiyorlar. Ama işte bir telesekreter gibi kişiye sık sık sana zarar vermeyeceğiz, canın yanmayacak, biz dostuz gibi telkinler veriyorlar. Vücudun her kısmını inceliyorlar, notlar alıyorlar. Yine insanın sinir sistemini de inceliyorlar. İnsanlara minik elektroşoklar da veriyorlar. Kaslarını incelemeye çalışıyorlar. İlgilerini çeken bir durum varsa genellikle kaçırılan kişiyle iletişim kuruyorlar ki ve bu iletişim yine telepatik yolla oluyor. Hatta durum çok ilgilerini çekiyorsa bu duruma uzun boylu varlık da katılıyor. Mesela bir olayda küçük varlıklar kişinin ağzında diş teli görmüşler ve bunun ne amaçlı olduğunu sormuşlar. Kaçırılan insan da hatırlıyorum bunu açıklamak istemiş. Zaten zorla kaçırıldığı için sinirli. Bunun üzerine bu kişinin diş etinden bir kesik alarak örnek almışlar. Yine başka bir olayda da gelen kadın anoreksiya, yani yeme bozukluğu var ve aşırı zayıf. İşte o esnada bu durumu yöneten uzun boylu varlık kadınla telepatik iletişime geçiyor ve kadına diyor ki neden bu kadar zayıfsın diyor. Kadın da diyor ki yemek yemekten hoşlanmıyorum, zayıf olmaktan hoşlanıyorum diyor. Orada uzun boylu varlık şey diyor, yemek yemen yararına diyor, aksi takdirde vücudun fonksiyonları çalışamayacak diyor. Yine kişilerden sperm yumurta örneği alıyorlar. Hatta burada kadınların canları yanıyor. Kadın canım yanıyor dediğinde o uzun boylu varlık kadının işte başına dokunuyor elleriyle ve kadınla bir göz teması kurarak kadın acısını dindiriyor. Bu olay zihin manipülasyonu olarak ifade ediliyor. Yine bu uzun boylu varlık tarama sürecinde bazen kişiyle göz teması kurarak onun zihnini okuduğu söyleniyor. Yani mind scanning denilen olayın gerçekleştiği ifade ediliyor. Bu tabii kitabın bu üreme kısmı çok detaylı işlenmiş. Ben bunu ayrıca konuşmak istemiyorum. İşte melez ırk projesine burada bağlanıyor. İşte uzaylılar bizden sperm ve yumurta alarak insan uzaylı karışımı melez ırk yaratmaya çalıştıkları iddia ediliyor. Bununla ilgili çok detaylı bilgi var kitapta. İnsanlar cam küvezlerde bebekler gördüklerini söylüyorlar. Yine bu işlemin nasıl olduğunu anlatanlar var. Enteresan bilgiler var ama ben açıkçası bu melez ırk projesine çok sıcak bakan bir insan değilim. Melez ırk projesi 90'lı yıllarda ve 2000'li yılların başında çok konuşulan ve çok inanılan bir projeydi bu arada, onu da açıklayayım. İşte kaçırıldığını iddia eden insanlar şey diyorlardı, efendim işte bu gri uzaylılar Ya da bu insanları kaçıran uzaylılar işte geçmişte üreme yeteneklerini kaybetmişler. Üreyemedikleri için insana ihtiyaç duyuyorlarmış. Bu yüzden insanlar sperm yumurta alıp kendi melez ırklarını yaratmaya çalışıyorlarmış. Şimdi vaktim olur mu bilmiyorum ama üreme ile ilgili ayrıca bir video yapmak istiyorum. Şöyle açıklayayım sadece. Bir canlının üremesi için illa sperm yumurtaya ihtiyacı yok, açık söyleyeyim. Canlıların birçok üreme çeşidi var dünyada. Yani dünyada bile bu kadar çeşitlilik varsa gelişmiş bir yaşam formunda bu çeşitliliğin bayağı bir artmış olmasını bekliyorum dürüst olmak gerekirse. Eğer bu olaylar gerçekse bunu denemiş olabilirler. Yine kişiye yaralar açıyorlar. Sonra kişiye batikon gibi kahverengimsi sıvı sürüyorlar. Bu Farah Yurdozu'nun videolarında da anlatılıyordu. İşte kınalanma olayı olarak geçiyordu. Bu büyük olasılıkla bundan kaynaklanıyor. Kimisi de mavimsi bir sıvıdan bahsediyor yaralara sürülen. İşlemler bitince kişinin hemen giyinmesini ve acele etmesini söylüyorlar. Özellikle bu küçük varlıklar kişi hemen giyinmeyince hadi acele et diyor. İnsanlar yine bu kaçırılma deneyiminde çok korkuyorlar. Ancak şöyle bir durum var. Asla hani insan öldürme yok. Yine insanları sakat bırakma gibi bir durum yok. Hatta bazı kaçırdıkları insanlar kanser ve difteri gibi hastalık içeriyor. Bunları da tedavi etmeye çalışıyorlar. Ama hani bir ölüm yaratıyorlarsa bana göre bu hayvan kaçırılmalarında yapıyorlar. Neticede 70'lerde çok fazla hayvan kaçırılması oluyor ve bu Amerika'daki hayvan teleflerinden sorumlu tutuluyorlar. Videonun başına dediğim gibi küçük ve uzun varlıklar var. Burada yanlış yazmışım. Uzun boylu olan varlıklar liderler. Bu da aslında enteresan. Genellikle çoğu kaçırılma vakasında insanlar grileri görüyorlar ve biraz etrafa baktıklarında onları izleyen başka bir varlık gördüklerini ifade ediyorlar. Kimisi bu varlıkların işte bu hikayelerde bahsedilen uzun boylu griler olduğunu söylüyor. Kimisi üniformalı insanlardan bahsediyor. Kimisi de beyaz ten rengine sahip, gözleri kırmızı, boyu 2 metreyi bulan bir reptilyandan bahsediyor. Eğer anlatılanlar doğruysa şunu söyleyebilirim. Kaçırma olaylarını yöneten arka planda bir uzaylı ırkı daha var. Bu uzaylı ırkı bu kaçırılan gruba ya benziyor da ondan farklı bir ırk oluyor. Yine kitap diyor ki bu uzaylılar sihirbaz değil diyor. Yani şimdi bu uzaylılar sihirbaz değil argümanı nasıl destekliyor ki? Ben de kitabın bu kısmına katılıyorum. Mesela uzaylılar insanları kaçırdığında bir odaya sokuyorlar ki kaçıran insanların anlattığına göre bu oda bildiğimiz bir klinik. Hani bekleme odasından bahsediliyor. Bir odaya alındığı bahsediliyor. Bildiğiniz ufak bir klinik ve masaya yatırıldığından bahsediliyor. Yine aletler de klinik malzemeleri. Yani okudukça bunu anlıyorsunuz. Yine insanlar bir odaya çekiliyor. Yani tavanı olan, yeri olan bir odaya alınıyorlar. Kimisi tavana baktığında kubbe gördüğünü söylüyor. Yani bu noktada uzaylılar bir sihirbaz değil. Yani kanlı canlı bir tür diyeyim. Fiziksel özellik olarak aşırı zayıf oldukları hepsi tarafından belirtiliyor ve plastik bebek gibi deniliyor. Şöyle ki Neticede bu uzaylılar insanları kaçırdığında bu insanlara dokunuyorlar. Dokunma sırasında diyorlar ki hani bize böyle plastik kauçuk gibi bir derinin dokunduğunu hissettik diyorlar. Bu arada deri sıcak değil, soğuk. Ama ciltlerinin pürüzsüz olduğunu da söylüyorlar. Yani gözlemleyenler ciltlerinde kıl yok diyor, gözenek yok diyor, sivilce yok diyor. Yine bu elin bombeleri vardır, bu bombeler yok diyor. Deri rengi olarak kimisi gri gördüğünü, kimisi açık gri gördüğünü, kimisi böyle kahverengimsi bir gri gördüğünü söylüyor. Kemik yapılarını göremediklerini söylüyorlar. Yani bir zayıf bir insanda hani ne görünür? Omurga görünür, işte kemik çıkıntıları görünür, işte kaburga uçları görünür. Bunları göremediklerini söylüyorlar. Kıyafet konusunda çok net bilgi yok ama bazıları diyor ki kıyafet giyip giymediğinden emin değilim diyor, hatırlamıyorum diyor. Bazıları da kıyafet giydiklerini söylüyor ama bu kıyafetin vücuda tam oturan bir kumaş olduğunu ifade ediyor. Yine bazıları kıyafeti hatırlamasa da böyle kırmızı, o renk çok net vurgulanıyor. Yani kırmızı olayı çok geçiyor bu arada kaçırma vakalarında. Kırmızı şöyle V şeklinde bir atkıdan bahsediyorlar. Bir tanesi enteresandı bu kaçırılan vakalarda. Uzaylının kuş gibi bir nişan taşıdığını söylüyordu. Yani arma taşıdığını söylüyordu. Bu kuş simgesi bana enteresan geldi. Konuşma yok. Daha doğrusu iletişim telepatik yolla. Yani insanlar bir ses, bir ağız hareketi gördüklerini ifade etmemişler. Gözlerinden çok etkileniyorlar ve çok korkuyorlar. Kimisi büyük çekik göz gördüğünü ifade ediyor. Yani göz konusunda farklı açıklamalar var. İşte kimisi göz kapağı yok diyor. Kimisi ise göz kapağı var ama biraz böyle yarı yemiş diyor. Kaş kirpik yok bu arada. Ancak hepsinde ortak nokta şu: gözler simsiyah, hani bir göz bebeği veya göz akı yok. Gözler simsiyah ve bakışlar çok büyüleyici diyor. İşte bahsettiğim gibi testler yapılırken kişinin canı yandığında uzun boylu varlığın kişiye dokunduğunu ve göz teması kurduğundan bahsetmiştim. Bu göz teması kurulduğunda insanlar duydukları acının dindiğini ifade ediyorlar ve aslında bu uzaylının gözlerinden çok etkilendiğini de ifade ediyorlar ve çok rahatladıklarını söylüyorlar. Hatta bazıları bu uzaylıya sempati kazandığını da ifade ediyor. Elleri konusunda bir detay daha var. Ellerinde tırnaklar yok. Yine üç parmaklı olduğunu söylüyorlar. Bu üç parmaktan baş parmağı insana göre daha aşağıda deniliyor. Boyunlarını görenler boyunlarında yutkunma hareketi görmediklerini ifade ediyorlar. Yine erkekte olan hani yutkunluğunda ortaya çıkan Adem elması görülmemiş. Ağızlarında diş yok. Dudak hafif gören var, dudak görmeyen de var. Yine ağızlarını oynatmıyorlar. Tükrük gören yok. Yemek yediklerini içtiklerini gören yok. Kibar olduklarını söylüyorlar. Yani kızma olayı yok ya da insanları bir darp etme olayları yok. Bazı insanlar onları gemide çocukla görüyor. Çocuklara aşırı kibar davrandıklarını söylüyorlar ve çocuklara sarıldığını söylüyorlar. Dediğim gibi bu bütün işlemler, kişinin kaçırılması, muayene edilmesi, tekrar eski yerine götürülmesi 1 saat ile 3 saat arası süren bir süreç. Kitapta o da bahsediliyor. Genellikle 1 saate aşmamaya çalışıyorlar ve çok teknik çalıştıkları da ifade ediliyor kitapta. Yani bu insanları kaçıran uzaylı ırk vaktini boş harcamıyor. Yani çok sistematik bir şekilde tık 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 çalışarak işlemlerini bitirmeye çalışıyor. O yüzden de insanla pek temas kurmuyorlar, soru sormuyorlar. Bunu bazı araştırıcılar şunu da yorumluyor. Uzaylıların dünyaya uyumlu olmamasından süreyi kısa tuttukları düşünülüyor. Yani evet, dünyaya gelebiliyorlar ama dünyada atıyorum 3 saat kalabiliyorlar. O yüzden işte bu kaçırma olayını organize edeceklerse çok hızlı bir şekilde hareket ediyorlar ki hani kişiyi hemen muayene edelim ve süreyi aşmadan, dünya şartları bizi zorlamadan gidelim şeklinde çalıştıkları düşünülüyor. Kitabın sonuna doğru kaçırılan insanlardaki durumlar da anlatılıyor. İşte kaçırılan insanlar bu olayı başta hatırlamıyor. Hatırlayanlar da genellikle yatakta kaçırıldıkları için bu olayı rüya zannediyor. Ancak buna kaçırılma sendromu deniliyor. İnsanlar bir süre sonra rüyalarında bu yaşadıkları kaçırma olayını tekrar tekrar zihinlerinde görüyorlar ve parça parça hatırlayarak biraz panik yaşıyorlar ve uykusuzluk yaşıyorlar. Zaten bunun üzerine hani hipnoz seansına girmeyi kabul ediyorlar. Anlatılan hikayeleri doğru olarak kabul edersek şu sonucu çıkarabiliriz. Birincisi şu: bu olaylar hiç kimse için mutlu olaylar değil. Yani kaçırıldığını söyleyen hiçbir insan ben korkmadım, çok mutluydum demiyor. Her insan korkuyor, panik yaşıyor ve uzaylılar bu insanları rahatlatamıyorlar. İkinci olarak kaçırılmanın şekli bence çok korkunç. Yani buradaki olayların hepsinin gerçek olduğunu kabul edersem bunlar bana göre korkunç olaylar. Yani kişiyi izinsiz yatağından alıyorsunuz. Rızası olmadan deneyler yapıyorsunuz. Hatta bu melez ırk projesi doğruysa kişiyi resmen damızlık at gibi kullanıyorsunuz. Evet, kişiye zarar vermiyorsunuz. İşte kişiyi öldürmüyorsunuz. Hatta kanser gibi hastalığı varsa tedavi etmeye çalışıyorsunuz ama hani bildiğiniz insanlar burada deney faresi gibi kullanılıyor. Yine kaçırılan insanlar kaçırılma sonrası ciddi travmalar yaşıyor. Bazıları kendisine implant eklendiğini söylüyor. Bu implantların da vücuda girdikten sonra yok olduğu gözlemlenmiş. Kimileri bu implantların organik olduğunu, kimilerinin ise yer değiştirebileceğini iddia ediyor. Bilemiyorum, şu anda implant teknolojisi ilerledi. Ama 70'lerde 80'lerde bu konuşuluyordu. Hatta kitapta uzaylıların implant koyduğu yerler böyle çok net bir şekilde tarif ediliyor. Betty Barney Hill dışında genellikle çoğu uzaylı kaçırdığı insana geri dönmüyor. Yani geri dönenler de belli aralıklarla geri dönüyor. Yani bu olaylar bir kez ya da en fazla birkaç kez yaşanıyor gibi bir durum var.
Yine altını çiziyorum. Ben iyi niyetli olduklarını düşünmüyorum. Ama okuduklarımdan da çok kötü niyetli olduklarını da düşünmüyorum. Anlatılanların hepsinin gerçek olduğunu kabul edersem şunu söyleyebilirim. Bu varlıklar dünyayı bir laboratuvar olarak 70'li ve 80'li yıllarda kullanmışlar. Mesela şu anda bizim sokak kedileriyle ilgili bir deney yapacağımızı düşünün. Bunun için ne yaparız? Sokaktan kedileri zorla toplarız. Ki bilenler bilir, sokak kedilerini yakalamak çok zordur ve yakalandığında ciddi bir direnç gösterirler. Daha sonra onları soğuk bir kliniğe alırız. Onları inceleriz, dokunuruz, rahatsız olurlar. Sonra onların işte sağlık problemleri var mı diye bakarız. Bunlar işte yarası varsa ne yaparız? Yarasını iyileştiririz. İlaç gerekiyorsa ilacını veririz. Ve daha sonra tekrar aldığımız noktaya ne yaparız? Kediyi salarız. Yani bunlar da aynen bizi böyle sokak kedisi gibi kullanmışlar, açık söyleyeyim. Hatta biz o aynı kediyi gene almak istiyorsak o kediye ne takarız? Çip takarız. Bunlar da işte implant dediğimiz olayla belli ki insanları çiplemişler. Okuduklarımdan şunu da anladım. Bu insanları kaçıran uzaylı ırkı, işte küçük varlıklar, büyük varlıklar neyse, ben onlara griler demeyi tercih ediyorum. Hakikaten çok zayıf ve çelimsiz canlılar. Yine kitapta anlatılan bir vaka var. Kaçırılan kadın kendisini soymaya çalışan grilerden bir tanesini vuruyor. Yani bildiğiniz bu kaçırma olayını gerçekleştiren uzaylılardan bir tanesi tekmeyi yiyor. Hipnoterapist de soruyor işte bu tekme attığın uzaylı hafif miydi, ağır mıydı, ne hissettin diye. Kadın diyor ki aşırı hafif bir şeydi diyor. Zaten diyor uçtu diyor ben tekmeyi attığım gibi diyor. Eğer anlatılanlar doğruysa aşırı hafif, kolay dövülebilir ve öldürülebilir canlılar. Ben zaten bu nedenle insanları gece kaçırdıklarını düşünüyorum. Öteki durumda kişi bu varlıklara saldırabilir. Yine güvenlik amaçlı da ben kişiyi korkuttuklarını düşünüyorum. Yine güvenlik amaçlı bazı kişileri masaya bağladıklarını düşünüyorum. Yine güvenlik amaçlı uzun boylu varlığın kişinin gözlerinin içine bakarak onları bilerek hipnotize ettiğini düşünüyorum. Şimdi bu kitap hakkında daha fazla konuşmayacağım. Meşhur Betty Barney Hill olayına geçeceğim.